Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir konuya açıklık getirmem gerekiyor. Bunu duyduğumda ilk başta çok güldüm bayağı bir. Ve bazı arkadaşlar kanalıma spam yapmışlar ama bilmiyorlar ki hepsinin yorumunu gizledim. <laughs> Ve bu yorumları gizlendiği için de tüm arkadaşlar spam yedi ve yorum yapamayacaklar. Bunu da YouTube'a bildirdim. Sebebi de şu. Burada görüyorsunuz ki bluebie yazıyor değil mi? Bu bluebie aslında bir YouTuber ve ben bunu burada kullandım. Çünkü sebebini söyleyeyim size. Arkadaşlar YouTuber'lar birbirlerine benzer derecede içerik üretebilirler. Örneğin Enes Batur başkalarının kapak resmini bile çok benzeyerek yapabiliyor. Burada bir sıkıntı yok. Çünkü YouTuber'lar kendi içerikleriyle büyüyorlar ve birinin yaptığı bir içeriği başkası da yapabilir. Ama tamamen kopyalamasına gerek yok. Yani tamamen kopyalamazsa spam da yemez, telif de yemez. Ben burada bu kelimeyi kullandım. Sebebini de hemen size anlatıyorum. Çünkü bu yani kelime ya da terim, bu şey ismini ağzıma almak istemiyorum. Çok kötü bir nick. İsmini ağzıma almak istemiyorum ama bu terim benden çok aranıyor. Ve şunu göstermek istiyorum. Ben burada bunu kullandığım için bana linç, yani kötü kötü yorumlar yazdınız ama diyecek mi yani bu kadarına? Şimdi size şunu göstereyim. Bu arkadaşın kanalına gittiğimizde şöyle gösterelim. Şimdi bakın geldik burada, şöyle geçeyim. Şunu da geçeyim. Bakın burada ARK MOBİLE Türkçe yazıyor. Hepsinde ARK MOBİLE Türkçe yazıyor. Ve ARK MOBİLE Türkçe benim kanalımın kanal ismi. Yani aslında şu an YouTube'a göre bu kişi benden prim kasıyor. Çünkü benim kanalımın kanal ismini en başta kullanıyor ki farkında değil. Ben sadece burada etiket olarak kullanıyorum ve burası açıklama kısmı. Bakın ben mesela buraya Sabertooth nerede yazmasaydım, Sabertooth nerede bulunur yazmasaydım bu videoyu arattığınız zaman sizin karşınıza çıkmazdı. Çünkü Sabertooth'la alakalı bir şey geçmesi lazım. Kendi kanal adımı da yazdım görüyorsunuz. Çünkü siz benim kanal ismimi yazdığınızda benim videom karşınıza çıksın değil mi? Başkasınınki çıkmasın. Onun dışında diğer videolarımda da kullandım. Evet, çünkü dediğim gibi bunlar etiket almadım. Kimsenin de bir şeyini kopyalamadım. Bana prim kasıyor demeyin ve arkadaş Instagram'dan göstermiş. Prim kastığımı söylemiş ama farkında değil. Kim kimin kasıyor hiç farkında değil. Garip. Şöyle durdurayım. Bakın burada bir sürü kişi laf söyledi ama sadece şuradaki bluebie yazısı yüzünden. Ve burada bakın gene ben Quetzal Temin Quetzal yazdım. Sebebi ise şöyle. Siz mesela buraya Quetzal yazdığınız zaman videom karşınıza çıksın. Sadece tek sebebi bu. Bu kadar. Yani ben buraya bu terimleri yazınca ben para kazanmıyorum. Ben bir şey kazanmıyorum. Sadece videom sizin karşınıza çıkıyor. Bu kadar. Tabii ki ne diyebilirim ki yani. Arkadaş kendine yakıştırmış. Benim diyecek pek bir şeyim yok ve şunu da gösterelim. YouTube Studio'ya geliyorum bakın. Yani bir sürü yazmışlar ama hiç farkında bile değiller ne olacağını. Bak yani bir sürü yazmış. Sabahtan beri siliyorum ama hatta bir 10 dakika falan oldu sileli. Bayağı da bir temizledim zannediyorum. Bakın hep aynı kişi. Ya bu kadar çok mu seviyorsun? Anlayamadım ki bak. Dolu. Evet yani bunların şu anda bana hiçbir zararı olmadı. Tam tersine bunları da kanıt olarak YouTube'a atacağım. Bakalım ne olacak. Kim kazanacak göreceğiz.